Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Şimdi ben kendime ev yaptım. Eğer ben 3000 like gelirse onu boş ver. 3 ayda 3000 like gelirse bu evin yapılışını göstereceğim. Camlardan gördüğünüz müthiş bir eve benziyor. Ben göstermemeye çalışıyorum ama görün biraz. Burayı sakın göstermeyeyim. Aha. Geldik. Evet. Hazır mısınız? Şimdi kapıyı açtık, girdik. Nasıl? Bu halılar çok garip geliyor ama bu halılar bizi bir yere götürüyor. Halılardan başlayalım. Turuncu halı geliyor, geliyor. Turuncu halı bizi yatağa götürüyor. Yeşil halı ise böyle yeşil, böyle gidiyor. Karşıdan karşıya geçiyor, böyle yapıyor, sağa götürüyor. Mavi hiçbir yere götürmüyor. Süs olarak yaptım. Beyaz yer nereye götürüyor? Beyaz yer sandığa götürüyor. Crafting table var, sandık var galiba. Sonra yeşili göstermiştim. Siyah yola götürüyor. Başka renk halı kalmadı. Daha bu başı. Şimdi bu televizyon izleme yeri. Eğri yaptım. Çünkü halı bozar. Eğri yaptım o yüzden. Yoksa şuraya da bir şey koyacaktım. Şu gösterdiğim yere. Oraya da bir koltuk koyacaktım. Burayı zaten hiç yapamadım. Evet, böyle televizyon izleme yeri. Akşam olursa yatarız. Sonra burası el yıkama yeri. Kutsal görevin akıl ettiği şey, camdan baka baka su, yani elimizi yıkamak. Çok garip. Burada masa var. Crafting table ve chestler. Şimdi geldik en eğlenceli yerine. Burası yol. Nerede? Ha. Buraya bitiş yazmışım, niyeyse yanlış. Başla. Başla. Koşu değil. Bitiş de burada olacak. Bitiş burada olmuyor. Bitiş burada oluyor. Çünkü böyle gidiyoruz. Ya.
Gidiyorsun, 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 gidiyorsun. Gidiyorsun, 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 gidiyorsun. Yine başla. <laughs> Bitti, bu kadar. Başla. Hep başla. İsteyen burada futbol oynar. Artı bakın şurası halı. Halı yani. Evet. Sonuna geldik. Yani bu evde futbol sevenler futbol oynasın. Araba yarışları sevenler araba yarışı oynasın. Dövüş sevenler burada gelsin boks yapsın. Evet. Kerem sahalarda. Sahalarda mı? Futbol mu oynuyoruz be? Bunu demiştim herhalde. 3000 buradan çıkış imkansız gibi bir şey. Buradan uçarak geçmeniz lazım. Böyle uzun yaptım. Buralarda boş, süs olsun diye yaptım. Biliyorsunuz Beşiktaşlıyım. Siyah beyaz. Bir de Oha diyorumu izleyenler şey vardır. Oha diyorum da. Mesela atıyorum Cem'i ne kadar tanıyorsunuz? Ben de öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Kerem'i ne kadar tanıyorsunuz? Acaba yapsam mı? Yorumlarda cevaplarsınız. İşte güzel bir ev. Dışarı bomboş. Bu kadar uzun bir yer bulamazdım galiba. Aslında var da bir yukarı bir aşağı iniyor. Böyle dümdüz daha güzel. Kapı nerede? Kapı nerede? Heh, orada halılardan gördüm. Akşam olmadı, yatamayacağız. Ama bir şey daha göstereceğim. Belki o zamana kadar olur akşam. Şu an içindeyiz. Kapının. Kapı böyle saçmalıklar olabiliyor. Şimdi burayı tam tamamlamadım. Çünkü tamamlayacağım. <laughs> Yani yarıda kaldı. Tamam. Ne kadar yukarı çıkarsa o kadar yukarı çıkacak. Bir sütun yapalım hemen. Şöyle şöyle şöyle. Olmuyor. Bir de ben bu bütün videolara çok like bekliyorum. Zaten önceki videolarımdan izlemişsinizdir. Bir sürü donuyor yani. Çok donuyor. Donma nedeniyle video zaten çekmeye zaman bulamıyorum. Ödevler çoktu. Bu hafta Cuma günü şeydi. 20 Kasım Çocuk Hakları Günü. O yüzden bize böyle az ödev verdiler.
O yüzden video çekebiliyorum sonunda. Bir de zaten videoyu atmak zor. Donuyor. Eski video demiştim, eski videolardan gördüyseniz. Yani o kadar donuyor ki yani. Tableti kırarsınız. Ama interneti kapatınca niye kapat, niye şu an donmuyor derseniz, interneti kapatınca donmadığı için rahat rahat oyunumu oynayabiliyorum. Ama video falan izleyemiyorum YouTube'dan. Anca interneti açıyorum, videoyu atıyorum, bitti. Face'e falan da giremiyorum. Hep bilgisayardan giriyorum. Bir de şey atmayı düşünüyorum. Format şeye, tablete. Atarsam yeni kanalımın adını siz belirleyin. Ama ben Kerem Alp oyunda gibi düşünüyorum. Öyle bir şey düşünüyorum. Aha, akşam oldu, yatmaya gidebiliriz. Kapı bu tarafta mı? Hayır. Çok az kalmıştı ya. İn aşağı. Karanlık, kaçın. Karanlık sevmeyiz biz. Ay ben nereye gittim? Beni görüyor musunuz? Siyah ya. Siyahta beni görebilirsiniz. Oh. Hadi ortada uyuyalım. Manzarası da pek güzel olacak şimdi arkadaşlar. Bazen böyle uyumayabiliyor. Ya uyu bakayım. Uyu bakayım. Uyu bakayım. Uyu uyu bakayım. Uyu. Ya uyusana. Belki uçarken uyur. Uyu bebek, uyu bebek, hadi bebek, uyu bebek, hadi bebek. Hadi bebek, uyu bebek. Uyusana be. Yatakları yenilememiz gerekiyor. Hey yatakçı, şuraya 3 yatak koy. Tamam, şimdi uyu. Ya eski yataklar eskidi, tamam, o da bir şey demiyorum. Yeni yataklarda niye uyumuyorsun? Bakın arkadaşlar, pes etmiyorum uyumasını görün diye.
Evet, devam ediyorum. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Uyu bakayım. Uyu bakayım. Uyu bak. Şimdi uyuyacak. 3 2 1 Bom. Bom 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 bom. Uyumazsan uyuma ya. Ne yapayım senin uyumanı. Biz işe devam edelim. Kaç dakika yatak için boşa gitti zaten. Evet, devam edelim şey koymaya, ışık taşı koyup merdiven koymaya. Evet, böyle tamamlamaya çalışacağım. Lan bu nedir, ne oluyor? Aa, ben videoyu durduracağım ya. Her zamanki taktiğim zaten 15 dakika olacak, bitecek video. 15 dakikadan fazla çekmiyor. Şimdilik bye. Sizin için bir saniye, benim için 5 dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Nefes tutarak konuştum. Bitmek üzere olmadı. Bitmek üzere. Bitti. Evet, böyle. Burası bitti mi herhalde? Sadece burayı yapacağız. Dim baba, dim baba. Her yer bembeyaz. Alt simsiyah. Siyahla beyaz. Şampiyon Beşiktaş. Beşiktaş. Uydurdum bir şeyler ya. Çünkü çatının üstü beyaz, altı siyah. Anlamadım. Evet, hemen ana ekrana geri dönüyorum. Düz. Düzden. Tamam. Evet, ne yapsam ne yapsam ne etsem. Oyunlarımı göstereyim size. Ya zaten ben sadece Minecraft oynuyorum. Onlarda video çekiyorum. Tom'u da arada sırada çok az. Lan Mobizen video çekme, Facebook Messenger. Samsung'un kendi yükleyince olan şeyler. YouTube'a birazdan gireceğim.
İnterneti açıp donmasını da göstereyim. Belki donmaz şansıma. Biri beni izliyor, donmaz ya, merak etmeyin. Böyle hem video olayım hem de video atayım. Kerem Alp Karabudak. Yani kanalın ismini verdi. Ne? He doğru, ben bağlanmamışım bunda. Çünkü internetin ismini ve şifresini değiştirdik. Aa, resim yok. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, özellikle de abone olmayı unutmayın. 3000 like bekliyorum. Kerem'in evi. 3000 like 3 ayda bekliyorum. 3 ayda gelecek. O gelecek. Yapımı da gelecek. Gelmezse yapı da gelmeyecek. Hadi. Hadi. İyi günler. Yok. İyi günler. Evet. İyi günler. Evet. İyi günler. Evet, iyi günler arkadaşlar. Demiştim beğendiyseniz beğenmemeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, videonun nasıl yapıldığını öğrenmek için de like atmayı unutmayın ve hoşça kalın. Bye.